Onun hızına yetişemiyorum arkadaşım.
Olabilir mi? Mi olabilir, evet. Ha? Abi beraber okuyalım.
Sen miden okuyorsun canım. Yo yo okuyun okuyun. Aman ben karışmayayım. Tekerleme gibi geliyor bana onlar.
Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniyor. Benim düğün ne zaman? <laughs>
Kısmet inşallah o da olur bir gün.
İnşallah.
O da olur bir gün.
Vay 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 vay. Denizde maharamız, ırak düş aramız, eller ne dese desin yine yakın aramız. Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman. Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman. Yaylaya gidesice, gölleri deresice, ne kadar çiçek olmuş koynuma giresice. Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman. Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman. Hele hele hele. Gez gelirim gelirim, hendekte eğlenirim, ne kadar güzel olsa üstüne evlenirim. Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman. Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman. At başında beyazı versin sana serinlik, küçücüksün sevdim edemezsin gelinlik. Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman. Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniyor Bizim düğün ne zaman? Ellerinize sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık.
Çok sağ ol ablacığım.
Efendim kısa bir aramız var. Kısa bir aramız var. Kısa bir aramızdan sonra neredeyiz? Şehrimizin gülen yüzü Kanal altmış'tayız. Sakın bizden ayrılmayın. Reklamlar.